Trump Biden'ı, 78 yaşındaki Trump kendinden 2 yaş büyük Biden'ı yaşlısın diye diye yendi. Bugün Erdoğan rahmetli Erbakan'a yaş yetmiş, iş bitmiş diyordu. Allah gani gani rahmet eylesin Karaoğlan Ecevit'e. Bülent Ecevit'in sağlık sorunu memleketin yönetim sorunu olmuştur. Ölünce mi bırakacaksın be adam diyordu. Şimdi Erdoğan, ben kimsenin lafına bir şey demem ama Trump'la Biden'ın dünyayı sürüklediği yer gibi şimdi de Erdoğan ve belli bir yaşın üstündekilerin akran dayanışması gençlerin umutlarını köreltiyor. Ben gençten şunu anlarım. 10. yıl marşında diyor ya, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaştan. Demin o balonları yollayan ablam yaşı benden fazla ama ruhu benden genç. Böylesi lazım bize, böylesi.